İyi geceler arkadaşlar. Yine bir şiirimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Uzun bir aradan sonra. Bu şiirimi ellerim memleketinde yazmıştım. Bu şiir yazalı bir buçuk iki seneye yakın oluyor. Paylaşmak istedim gece yalnızlığa dair. Bak yine gözüm yollarda kaldı. Bak yine ellerin diyarında öksüz kaldım. Bak yine de sensizim yar. Bugün de gelmedin yar. Bugün de geceler yarim oldu. Yine sensiz mutluluk nedir göremedim. Yine de sensiz acılarla kaldı. Yine gözlerime uyku girmiyor. Bak yine gelmedin yar. Yine sensiz içiyorum. Sen yoksun ya, mutluluk nedir bilmez oldum. Sen yoksun ya yar, mutluluk nedir bilmez oldum. Gittiğin günden beri öksüz kaldım. Ben sevmek nedir gözlerinde gördüm. Artık tek mutluluğum gözlerini görmek oldu. Gecemde gündüzümde sen oldun yar. Gecemde gündüzümde sen oldun yar. Bak yine gelmedin. Kelimeler yetmiyor sevdamızı anlatmaya. İyi geceler.